Arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, biz namusumuza emanet edilen mirasa ihanet edemeyiz. Biz gör, göre göre Türkiye'yi çökertme gayretinde olanlara seyirci kalamayız. Biz korkulara teslim olarak oynanan bu aşağılık senaryolara sessiz ve tepkisiz kalamayız. Bizim adımız Anavatan. Bunun anlamı da, vebali de, sorumluluğu da çok ama çok büyüktür sevgili arkadaşlarım. Bu öylesine sıradan konulmuş bir isim değildir. Onun için ana vatanda siyaset yapanlar bu vatanı canından aziz bilenlerden seçilir. Burası menfaat yuvası değildir. Burası içeriden ve dışarıdan hiçbir çıkar odağına yataklık yapamaz. Burası milli ve manevi değerlerine sonuna kadar bağlı vatanseverlerin mabedidir. Burası taşına zarar gelse ülkesi için canını ortaya koyacak cesur yüreklerin adresidir. Burayı ana, vatanı vatan bilenlerin şefkatli, koruyucu, kollayıcı kucağıdır. Burası ülkesinin itibarı için, gelişmesi için medeniyet ışığını rehber edinenlerin ilim ve bilim yuvasıdır. Burası insanı insanca sevenlerin, insan hassasiyetine değer verenlerin, bir ve beraberce, kardeşçe, omuz omuza dayanışma içinde yaşamayı millet olmanın gereği sayanların ortak çatısıdır. Burası siyaseti kendi ikbali için değil, ülkesinin ve milletin ikbali için yapanların karargahıdır. Burası Türkiye'nin sigortasıdır. Bölünmez bütünlüğümüzün teminatı, aydınlık geleceğin anahtarıdır. Burası ana vatandır, ana vatan. İşte biz bu ilkelerle siyaset yapıyoruz değerli arkadaşlar. Biz sorumluluğumuzun fazlasıyla farkındayız. O nedenle sosa, sokak siyaseti yapmıyoruz. Hamasete dayalı popülist politikalar da bizim tarihimizde yoktur. Çünkü biz politikada aklın ve bilimin rehber olması gerektiğine, söylenecek her sözün devlet aklı ve adabıyla söylenmesi gerektiğine inanırız. Bizim siyaset ahlakımız ve terbiyemiz budur.